Selamlar, ben Zehra. Gerçek suç hikayeleri dinlemekten hoşlanıyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Şuraya Instagram hesabımı bırakıyorum. Dilerseniz bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Ve ben bugün sizlere Ronnie Oneal'dan bahsedeceğim. Ronnie 27 Temmuz 1988'de Florida Tampa'da dünyaya geldi. En başından itibaren yoksulluk ve zorluklarla dolu bir hayatı vardı. Biyolojik babasını çocukken hiç tanıyamamıştı ve en büyük hayallerinden bir tanesi babasıyla tanışmaktı. Aslında ilerleyen hayatında babasını tanıyabildi de ama bu tanışma Ronnie'nin beklediği gibi bir tanışma değildi. Babası bipolar bozukluk ve şizofreni hastasıydı. Bu akıl hastalıkları maalesef ki Ronnie'yi de oldukça etkiledi. Ronnie'nin çocukluğunun şekillenmesinde önemli rol oynayan kişiler üvey babası ve üvey kardeşiydi. Daha stabil bir ailede büyüdü aslında bu insanlar sayesinde. Bir şekilde Ronnie'ye sahip çıkmışlardı. Ona ellerinden geldiğince yardımcı olmaya çalışmışlardı. Ailece düzenli olarak kiliseye gidiyorlardı. Ronnie de kiliseye gidiyordu. Aynı zamanda kilise korosuna da katılmıştı. Ve ergenlik sürecine kadar ailesiyle ilişkisi oldukça normal görünüyordu. Ergenlik sürecine geldiğimizde ise bilinene göre Ronnie ve kardeşi bir akrabalarının kötü dokunuşlarına maruz kaldılar ve bunu gerçekten atlatmakta çok zorlandılar. Onlar için çok büyük bir travmaydı ve o noktaya kadar notları çok iyi olan, başarılı olan, sosyal olan Ronnie bu olaydan sonra tamamen değişti. Birdenbire notları düştü, birdenbire içine kapandı. Çünkü kendi içerisinde bu olayı çözmekte çok zorlanıyordu. Kendisine bir çıkış noktası bulmaya çalışıyordu ve askeri kariyerin bunun için uygun olabileceğini düşündü. Bu noktada ileride orduya girmeyi planlayan gençlerin gidebileceği eğitimlere katıldı. Kendisini geliştirmekle alakalı eğitimlerdi bunlar. Ordudayken yaşayacaklarını hazırlayan bir eğitimdi. Bu eğitimden çıktığınızda direkt orduya alınmıyordunuz ama alınırsanız işinize yarıyordu öğrendikleriniz. Ama eğitim sonunda Ronnie girdiği sınavda maalesef ki başarısız oldu. Yine de bu noktada kendisi için düşündüğü başka şeyler vardı ve bu sefer kendini hip hop'a doğru yönlendirdi. Kendisine bir hip hop kariyeri oluşturmaya çalıştı. Aşağı yukarı bu dönemlerde Ronnie Kenya Barron'la tanıştı. İkili birbirlerinden gerçekten çok etkilendiler ve kısa süre içerisinde evlenme kararı aldılar. 2009 yılında evliliklerinden ilk çocukları Ronnie Weah dünyaya geldi. Ronnie Weah serebral palsi ve otizme sahipti. Konuşamıyordu maalesef ki, hareketleri de oldukça kısıtlıydı ama işaret dilini öğretmişlerdi kendisine ve işaret diliyle birazcık iletişim kurabiliyordu. Hareket kısıtlılığından kaynaklı yürüyemiyordu da ama tekerlekli sandalyesi vardı ve bu şekilde birazcık da olsun sosyalleşebiliyordu. Eve tıkılı kalmaması için Ronnie ve Kenya ellerinden geleni yapıyorlardı. Sadece bir yıl sonra ikinci çocukları Ronnie dünyaya geldi. Ondan küçük Ronnie diye bahsedeceğim, isimleri aynı olduğu için. Çok küçük yaşlarından itibaren Ronnie Weah ve küçük Ronnie arasında inanılmaz bir bağ vardı.
Bunun tam olarak nasıl gerçekleştiğine dair bir detay ben bulamadım ama söylenenlere göre aralarında kendi iletişim şekilleri varmış. Ronnie Veya konuşamıyordu. Anladığım kadarıyla küçük Ronnie de işaret diline çocukken o kadar vakıf değildi ama bir şekilde aralarında hem bir bağ vardı hem de kendilerince bir iletişim tarzları vardı. Bir şekilde kendi hallerinde devam etmeye, hayatla mücadele etmeye çalışan bir aileydiler. Ama 2016 yılında aileleri dağıldı. Ronnie ve Kenya boşandılar. Boşandıkları yıl Ronnie'nin kız arkadaşı da bir doğum yaptı. Yani bir çocuğu daha oldu kendisinin. 2017'ye kadar yine herkesin kendi halinde bir hayatı vardı. Bir şekilde yollarına devam etmişlerdi. Ama 2017'de Ronnie çok zor bir olay yaşadı ve bunun etkisi de onu tamamen sardı. Bir gece Ronnie araba kullanırken yanına başka bir araba yanaştı ve ortalıktan tabanca sesleri duyulmaya başladı. Kimin bu olayı gerçekleştirdiği bilinmiyordu ama direkt Ronnie'nin hedef alındığı belliydi. Polis ipuçları aradı ama herhangi bir şekilde olay çözülemedi. Ama genel olarak insanların düşündüğü şey ise Ronnie'nin yanlış insanlara bulaştığı, zamanda yanlış ilişkiler kurduğu ve başına bu yüzden bunun geldiğiydi. Bu olayda Ronnie gerçekten çok ciddi yaralar aldı. Ameliyat sırasında birkaç kez kalbi durdu ama doktorlar onu geri getirmeyi başardılar ve bir şekilde hayata tutundu. Yine de sonrasında bakım gerekiyordu Ronnie için. Yani birdenbire ayağa kalkıp normal hayatına dönebilecek durumda değildi. Ve ne kız arkadaşı ne de ailesi Ronnie'yi evlerine kabul etmediler. Kendi annesi dahil. Çünkü Ronnie'nin dediğim gibi bunu yanlış insanlara bulaştığı için yaşadığını düşünüyorlardı. Ve o yanlış insanlar Ronnie'nin hayatta olduğunu duyup nerede yaşadığını öğrenirlerse kendilerine de zarar gelebileceğinden korkuyorlardı. Bu yüzden kimse Ronnie'yi evine almak istemedi. Ronnie çaresiz bir şekilde artık son bir ümit Kenya'ya gitti ve iyileşene kadar onun evinde kalıp kalamayacağını sordu. Kenya da çocuklarının babasını bu şekilde sokakta bırakmak istemedi ve ona merhamet gösterdi. Sadece iyileşene kadar evinde kalabileceğini söyledi. Kenya'nın annesi bu kararı duyunca gerçekten çok sinirlendi. Çünkü Kenya'nın Ronnie ileyken ne kadar zor süreçlerden geçtiğini biliyordu. Zaten aşağı yukarı anlamışsınızdır. Boşandıkları yıl Ronnie'nin bir çocuğu daha oluyor. Yani Kenya'yı aldatıyormuş. Duygusal açıdan özellikle kadına çok fazla zarar vermiş. Bu yüzden de annesi kızının tekrar aynı şeyleri yaşamasından korkuyor ve hani hiç mi kimse kalmadı, bir tek senin mi Ronnie'yi evine alman gerekiyordu diye kızına tepki göstermiş. Ama yine de Kenya bildiğini okumuş, kendi merhametine odaklanmış ve bir şekilde Ronnie'ye evde bakmayı kabul etmiş. Bu sırada Kenya'nın hayatı da gerçekten oldukça yoluna girmiş bir durumda. Üniversiteye kaydolmuş, okuyor, aynı zamanda çalışıyor, aynı zamanda çocuklarıyla ilgileniyor. Ki çocuklarından bir tanesi özel gereksinimleri olan bir çocuk ama her şeyi mükemmel bir şekilde idare edebiliyor. Boşanmalarından sonra her şeyi bir şekilde düzeltmeye başlamış, her şey çok yolunda gidiyor.
Ama eğer Ronnie bir noktadaysa, bir yerdeyse orada pek de huzur bırakan birisi değil maalesef ki. Kısa süre içerisinde Kenya'nın kendisine yaptığı bu inceliği unutup ona tekrar kötü davranmaya bile başlıyor. Mesela en basiti, Ronnie bir gün Kenya'nın arabasını istiyor ama Kenya vermek istemiyor aracını. Ki neden versin, yapmak zorunda değil bunu. Ve Ronnie buna çok sinirlendiği için Kenya'nın arabasının anahtarını alıp çok sert bir şekilde arabanın camına fırlatıyor. Bu yüzden de camları kırılıyor aracın. Kenya bu durumu polise bile bildirmiş ama bir şekilde sonrasında tekrar o evin içerisinde yaşamaya devam etmişler. Şimdi bu noktada hassas bir şeyden bahsedeceğim. Ronnie bu dönemlerde İslam'a ilgi duymaya başlamış, araştırma yapmaya başlamış ve daha sonrasında çevresine Müslüman olduğunu açıklamış. Biraz sonra anlatacağım hiçbir şeyin tabii ki İslam'la, Müslümanlıkla alakası yok. Ama bu bilgi olayla ilgili önemli. O yüzden bunu özellikle belirtiyorum. Video sonunda zaten birazcık daha bahsedeceğim ama yanlış anlaşılmaması için özellikle burada da belirtmek istedim. 18 Mart 2018 gecesi saat 23.43'te Kenya'nın evinden 911'e bir arama yapılıyor. Ve bu arama Amerikan tarihinin belki de en korkunç, en üzücü 911 çağrılarından bir tanesi olabilir. Aramada bir kadının sesi geliyor. Kadın yalvarıyor, çığlıklar atıyor. Arka planda bir adam Allahu Ekber diye bağırıyor sürekli. Kadın da Ronnie çok üzgünüm, seni gerçekten çok seviyorum, bunu düzeltebiliriz gibi şeyler söylüyor. Bu aramadan 8 dakika sonra 23.51'de tekrar bir arama geliyor 911'e. Bu sefer arayan kişi Ronnie, operatöre beyaz iblisler tarafından saldırıya uğradığını ve hayatlarına son vermek zorunda kaldığını söylüyor. Aslında Kenya 911'i aradığı sırada bir tane komşuları kendi evine doğru geçerken Kenyaların evinin önünden geçmiş ve bu sırada da evden çığlık sesleri geldiğini duymuş. Hemen eve doğru yaklaşmış, ne oluyor, bir sıkıntı mı var diye ve evin ön kapısına gittiğinde kapının ardına kadar açık olduğunu fark etmiş. Bu komşunun gördüğü manzara şöyle: Kenya yerde kırmızı sıvılar içerisinde yatıyor. Başında Ronnie var. Ronnie arkadan birinin geldiğini fark edince hemen o tarafa doğru dönüyor ve sonra anlamıyorsun diyor. Sonra Allahu Ekber, Allahu Ekber diye bağırmaya başlıyor tekrar. Komşular da tabii ki 911'e durumu bildiriyorlar ve hemen olay yerine sağlık ekipleri, polis ekipleri geliyor. Polis memurları eve girdiklerinde Kenya'yı tepkisiz bir şekilde buluyorlar ve Kenya'nın bedeninin çok yakınlarında da bir tabanca buluyorlar. Ronnie önce Kenya'yı ateş etmiş, ardından da tabancayla ona çok korkunç şekilde defalarca kez vurmuş. Kenya'nın o kadar kötüymüş ki yaraları. Kafatası, çene kemiği, yüz kemikleri parçalanmış, dişlerinden birkaçı da eksikmiş. Hala normalde hayattaymış, hastaneye kaldırılmış ama o kadar korkunç bir olayın içerisinden çıkmış ki maalesef bu kafatasındaki kırıkların ağırlığı hayatta kalmasını engellemiş ve Hastaneye kaldırıldıktan kısa bir süre sonra da hayatını kaybetmiş. Kenya'yı bulduklarında sağlık ekipleri direkt onu alıp hastaneye götürüyorlar. Evet, ama evde polislerin aramaları devam ediyor hala. Tüm bunlar olurken polisler evde bir duman fark ediyorlar. Evin yandığını anlıyorlar. Hemen itfaiye ekipleri çağrılıyor. İçeride birinin olup olmadığı kontrol ediliyor. Çünkü belki de Kenya'dan başkası var ve yanlışlıkla dumandan zehirlenebilir. Önce garaja doğru koşuyorlar. Tam garajın kapısını açacakları sırada kapı kendiliğinden açılıyor. Ronnie açıyor kapıyı. Dışarı çıkacakmış belli ki. Her yeri kırmızı sıvı içerisindeymiş ve arkasından da alevler yükseliyormuş. Yani garajın içerisinde yangın başlamış ve Ronnie polislerin karşısında bu şekilde dururken arkadan da yangının başlangıcı görülebiliyormuş. Ronnie polislere de yine histerik bir şekilde bağırmaya başlamış. O şeytandı, çocuklarım şeytanın çocuklarıydı. Allahu Ekber diye bağırmaya başlamış tekrar. Memurlar Ronnie'yi normal bir şekilde tutuklayamayacaklarını anladıkları için ona şok tabancasıyla ateş ediyorlar. Ve bu şekilde kendisi tutuklanıp polis aracına bindiriliyor. Ama hani bu şok tabancasının etkisine rağmen Ronnie hala bağırmaya, çığlıklar atmaya, çocuklarının karısının şeytan olduğunu söylemeye devam ediyor. İtfaiye ekipleri ise evde başka bir çocuk buluyorlar. Bu çocuk küçük Ronnie. Vücudunun %30'u neredeyse yanmış. Yangından etkilenmiş. Aynı zamanda kesici alet yarası almış karnından. Yarası o kadar derinmiş ki bağırsakları neredeyse görünüyormuş. Hastaneye kaldırmak için sağlık ekipleri gelip küçük Ronnie'yi sedyeye koymuşlar ve bu sırada küçük Ronnie böyle fısıltı şeklinde babam annemi vurdu demeye başlamış. Artık yangın çok ilerlemiş durumda aslında. Bu yüzden evi söndürmeye çok odaklanıyor itfaiye ekipleri. Tamamen söndürdüklerinde tekrar her yeri tarıyorlar. İçeride başka birisi var mı diye. Kenya'nın yatak odasına girdiklerinde ise yatakta Ronnie Wea'yı buluyorlar. Ronnie Wea o sırada daha 9 yaşında ve vücudu neredeyse kömürleşmiş. Babası yangından önce ona da zarar vermiş. Kafatasında, kollarında kesikler var. Bunu bir baltayla yapmış. Bacaklarında kırıklar var. Kafatasında yine çatlaklar var ve vücudu artık tanınmayacak noktada yangın sebebiyle. Kimse anlayamıyor bu olayın ne kadar korkunç olduğunu. Komşular gerçek olmadığına inanmaya çalışıyorlar. Yani herkesi derinden sarsıyor bu olay. Özellikle çocukların durumu mahvediyor insanları. Tabii ki tüm bunlar sonrasında Ronnie iki kişinin hayatına son verme ve bir kişinin hayatına son vermeye teşebbüste, aynı zamanda da kundakçılıkla suçlanıyor. Mayıs 2018'de savcılık bu davayla ilgili idam cezası talep edeceklerini duyuruyor ama o dönemler işte önce biriken davalar, daha sonrasında Covid döneminin gelmesi derken davanın başlaması 2021'i buluyor. Ronnie davasında avukat istemiyor, kendi kendini savunacağını söylüyor. Çok yüksek bir egoya sahip kendisi. Ve sonra ilk mahkemede çıkıp diyor ki böyle bir şey yapan birisinin zaten hayatına son verilmeli. O yüzden ben idam cezasını kabul ediyorum. Kendisine psikolojik değerlendirme yapıyorlar ve Tüm psikolojik değerlendirmeleri şok edici bir şekilde normal çıkıyor. Ama yargılama süreci birazcık olaylı geçiyor açıkçası. Böyle mahkemeler devam ettikçe Ronnie yavaş yavaş bu olaydan sıyrılmaya çalışıyor. Polislerin, olay yeri ekiplerinin olay yerini tahrip ettiğini, yanlış deliller gösterdiklerini, mevcut delilleri de iyi koruyamadıklarını iddia ediyor. Yani tahrip ettikleri için delilleri, eldeki mevcut delilleri çevirmişler ve Ronnie'yi suçlu gösterebilecek şekle getirmişler. Aynı zamanda Ronnie'nin iddiasına göre Ronnie sadece Kenya'nın hayatına son vermiş ve bunu da nefsi müdafaa için yapmış. Çocuklara ellerini bile sürmemiş. Sadece sözleri değil, davranışları da mahkemede çok ilgi çekiyor. Gerçekten çok garip hareketler yapıyor ve sürekli kendisini övmeye çalışıyor. Hatta mesela Ronnie Vea ile ilgili kendisini övüyor. Diyor ki benim kızım serebral palsi hastasıydı ve ben ona iyi bir baba olmak için her şeyi yaptım. Ben sürekli kızımın yanında olmaya çalışıyordum. Nasıl ben kötü bir baba olabilirim? Nasıl onların hayatına kıyabilirim? Kendi hikayesine göre kendisi bu olayın kurbanı aslında. Mahkemeye olayda kullanmış olduğu tabanca da getiriliyor delil olarak ve garip bir şekilde Ronnie mahkeme heyetinin önünde bu tabancaya dokunup dokunamayacağını soruyor. Tabancayı tekrar ellerine almak istiyor. Ama buna izin verilmiyor. Mahkemeye kendisine tanıklık etmesi için bir komşusunu çağırıyor. Dediğim gibi polislerin delilleri yok ettiğini, tahrip ettiğini söylüyor. Hatta 911'e bir arama daha yaptığını, orada olayları daha detaylı anlattığını, ne kadar mağdur olduğunu belli olduğunu ama bu aramanın özellikle gizlendiğini söylüyor. Yine de mahkemedeki herkes tüm bunları anlatırken şuna odaklanıyorlar. Ronnie sinir hastası gibi ve mahkemede de bunları gösteriyor. Gerçekten konuşurken ne kadar hararetli olduğunu, ne kadar yükseldiğini vesaire görebiliyorsunuz. Kendi kendisini savunmak istediği için de çok fazla konuşma şansı oluyor zaten. Bu yüzden de fark ediyorlar ki bu öfke tam da çocuklarına zarar veren adamın öfkesine benziyor. Yani aynı çılgınlık noktalarına gidip geliyor Ronnie. Mahkemeye savcılığın da tanıkları katılıyor. Bu tanıklardan bir tanesi itfaiye görevlisi. İtfaiye görevlisi söylediğine göre yangını söndürmek için çok fazla uğraşmaları gerekmiş. Çünkü evin zemini, özellikle Kenya'nın bulunduğu yer kırmızı sıvıyla kaplıymış ve bu yüzden o kırmızı sıvıda kayıp düşüyorlarmış bazen. Bu sadece tek bir görevli bile, tanık olan bile birkaç kere orada düşmüş, tekrar kalkıp tekrar yangına müdahale etmeye çalışmış. Yani olay yeri o kadar kötü bir durumdaymış. Ronnie Vea'yı bulduklarındaysa o kadar etkilenmiş ki daha fazla bakamamış ve hemen işte onu oradan aldıktan sonra gidip başka bir meslektaşına sarılıp ağlamaya başlamış. Mahkemeye küçük Ronnie de katılıyor tanık olarak. Babasına karşı tanıklık ediyor normalde. Her şeyi en başından beri cesurca anlatıyor küçük Ronnie. Mahkemede de tekrar ediyor ama beklediği yıllar boyunca polislere de anlatmış zaten bunları.
Defalarca kez pedagog eşliğinde sorgulanmış ve hep aynı ifadeleri vermiş. Mahkemede söylediği şey de şu: babasıyla annesi o gece din hakkında kavga etmişler. Ronnie Kenya'ya Müslümanlığa geçmesini söylemiş. Kenya bunu kabul etmemiş ve tartışma buradan başlamış. Bir tabanca almış, Kenya'yı tehdit etmeye başlamış. Kenya çok korktuğu için kızının odasına gidip onun dolabına saklanmaya çalışmış. Bu sırada Ronnie küçük Ronnie'yi görmüş. Onu evin etrafında böyle dışarıda yürütmüş ve daha sonra Tanrı büyüktür demesini istemiş çocuktan. Sonra çocuğu annesinin hayatına son vermeye teşvik etmeye çalışmış. Çocuk bunu kabul etmeyince tabancayı tutmuş. Küçük Ronnie'nin ellerini de tutmuş, tabancaya sabitlemiş ve bu şekilde ateş etmesini sağlamış. Bu atışın Kenya'ya isabet edip etmediğinden emin olamıyorlar mahkemede ama bunu denemiş. Kenya bu noktadan sonra bir şekilde evden çıkmaya çok yaklaşmış ama Ronnie peşinden koşup onu defalarca kez vurmuş. Kenya'dan sonra bir balta alıp Ronnie Wea'nın odasına çıkmış. Küçük Ronnie her şeyi görmüş. O zamanlar 9 yaşında olan ablasının, çok sevdiği ablasının neler yaşadığına şahit olmuş. Daha sonra sıra küçük Ronnie'ye gelmiş. Ronnie'yi yere sabitleyip yakmaya çalışmış. Ronnie bir şekilde kaçmış. Mutfağa kadar kaçmayı başarmış ama oraya gittiğinde babası onu mutfakta tekrar yakalamış ve burada da kesici aletle ona zarar vermiş. Muhtemelen onun da artık hayatına son verdiğine inandığı için onu bırakıp evin tamamını ateşe vermeye çalışmış. Mahkemede küçük Ronnie bildiği her şeyi anlattıktan sonra babası olan Ronnie dönüp diyor ki, söylediklerinin gerçek olduğuna emin misin? Doğru olduğuna, doğru hatırladığına emin misin? Bence söylediklerini tekrar düşün diyor. Küçük Ronnie o zaman artık 11 yaşına gelmiş bu mahkeme sürecinde. O zamana kadar hiç ifadesi değişmemiş. Her şeyi aynı anlatmış ama o sorudan sonra korkuyor belli ki ve birazcık ifadesinde değişmeler oluyor. Şöyle söylüyor, babam bir şey yapmadı demiyor ama babam bir şey yaptıysa da ben görmedim diyor. Yine de kendisiyle alakalı konuya geldiğinde evet sen beni kesici aletle yaraladın diyor. Ronnie'nin bu tanığa karşı, kendi oğluna karşı savunması da polisler onu ikna etmişler, işte bana karşı tanıklık yapması için çocuğun aklını çelmişler oluyor. 21 Haziran 2021'de 2 adet birinci derece kişinin hayatına son verme, 1 adet birinci derece kişinin hayatına son vermeye teşebbüs ve kundakçılıktan Ronnie hüküm giyiyor. 23 Haziran 2021'de de mahkeme cezasını açıklıyor. Hakim Ronnie'nin mahkemedeki performansıyla alay ediyor ve diyor ki belki bir sonraki hayatında harika bir avukat olursun. Ama burada profesyonellerin işlerini yapmasına izin ver. Ronnie ilk kez yargıcın tavsiyesini kabul ediyor ve tam ceza aşamasına geldiklerinde avukat tutuyor kendine. Yine de muhtemelen geç hareket etmiş çünkü Ronnie'nin cezası idam olarak belirleniyor. Florida'da bir kişi idam cezası alsa bile eğer yargıç buna onay vermezse ya da kararı doğru bulmaz vazgeçerse o zaman bu idam cezası düşüyor. Otomatik olarak şartı tahliyesiz müebbet hapis cezasına çevriliyor. Ve bu davada da bu gerçekleşiyor. Çünkü ceza aşamasında tutmuş olduğu avukatlar Ronnie'nin çocukluk travmalarını anlatıyorlar sürekli.
Babasının psikolojik rahatsızlıklarından bahsediyorlar ve tekrar bir rapor sunuyorlar. Bu rapora göre Ronnie'nin sanrısal bozukluğu ve travma sonrası stres bozukluğu olduğunu söylüyorlar ve olayların gerçekleşmesinde bunun etkili olduğunu söylüyorlar. Aynı zamanda bu olaydan sadece aylar önce Ronnie'nin çok ciddi şekilde yaralandığını ve bunun da onda çok büyük işte bir etki bıraktığını söylüyorlar. Sanırım bu sebeplerden dolayı hakim idamın uygun olmayacağına karar veriyor. Bu yüzden de Ronnie'ye şartlı tahliyesiz müebbet hapis cezası veriliyor. Ronnie herhangi bir şekilde yaptıkları ile ilgili özür dilemiyor mahkemede. Sadece Kenya'nın ailesine onların torunlarını ve çocuklarını kaybetmesinden kaynaklı üzgün olduğunu söylüyor. Daha doğrusu ben üzgünüm gibi değil de ya torununuzu çocuğunuzu kaybettiniz, sizin için çok üzülüyorum gibi bir söylem oluyor bu. Davaya atanan dedektiflerden bir tanesi Mike Blair. Burayı duygulanmadan anlatmaya çalışacağım. Olay yerine giden ilk ekiplerin arasında küçük Ronnie'yi hastanede ziyaret etmeye karar veriyor. Küçük Ronnie'nin durumu tahmin edilebileceği gibi kötü. Çok sevdiği ablasını ve annesini kaybetmiş. Bir anda tüm ailesi yok olmuş. Tanıdığı, sevdiği 3 kişiyi de aslında kaybetmiş ve daha bir çocuk, yani 7-8 yaşlarında ne yapacağını bilemez bir halde. Mike giderken küçük Ronnie'ye bir hediye de götürmüş ama küçük Ronnie hediyedense başka bir şey istediğini söylüyor. Diyor ki birileriyle beraber film izlemek istiyorum. Film gecesi yapmak istiyorum. Bunun üzerine Mike ve eşi gidip film kiralıyorlar böyle bir sürü ve bütün gece boyunca Ronnie ile film izliyorlar hastane odasında. Duruşmalardan sonra küçük Ronnie normalde mahkeme gözetiminde böyle bakıma alınıyor ama daha sonrasında Mike ve ailesi küçük Ronnie'yi de kendi yanlarında görmek istiyorlar. Yani ona bir aile olmak istiyorlar ve başvurularda bulunuyorlar. Kabul de görüyor. Şu anda küçük Ronnie'yi o eve giden ilk dedektiflerden bir tanesi ailesinin arasına almış ve onlar büyütüyorlar. Kalabalık ve güzel bir ailenin içerisinde. Evet, benim bugün bu davayla ilgili anlatacağım her şey bu kadardı. Kameramın hafızası bitmek üzere. O yüzden çok kısa açıklamak istediğim şeyi açıklayayım. Ronnie'nin dediğim gibi bunları yaparken sürekli Allah adı vermesi ve kendince İslam için yaptığını düşünmesi davada anlatmam gereken bir noktaydı. Çünkü olayın çıkış şekli bu görünüyordu. Lütfen bu yüzden beni yanlış anlamayın. Elhamdülillah ben de Müslümanım. Bazen çok garip yorumlar geldiği için açıklamak zorunda hissediyorum kendimi. Bu olayın kesinlikle İslamiyet'le alakası yok. Çünkü bir kere dinde zorlama yok. Kendi evlatlarının canını, kendi eşinin canını bu şekilde almak hangi dinde vardır onu da bilmiyorum zaten. O yüzden lütfen bu kısmı davanın sadece bir detayı olarak değerlendirin. Ronnie cidden sıkıntılı bir adam. Travma sonrası stres bozukluğu yaşamış. Sonrasında yaptığı şeylerde İslamiyet'in adını vermiş olması Yaptıklarının hiçbirini bu konuya yakınlaştırmaz. Çünkü uzaktan yakından alakası yok zaten. Tamamen kendi ruh sağlığının bozukluğu, kendi karakterinin bozukluğundan kaynaklı yaşanmış şeyler bunlar. Neden bu kadar açıklamaya çalışıyorsun diye düşünebilirsiniz. Bu gözler Harry Potter Ölüm Yadigarları tablosunu arkaya koyduğum için Illuminati ile bir bağın mı var yorumunu bile gördüğünden detaylıca anlatmak istedim çünkü böyle yorumlar görmek istemiyorum. Evet, bugünlük söyleyeceğim her şey bu kadardı. Konuyla alakalı düşüncelerinizi aşağı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Açıklamalarda kanalın katıl linki, Spotify linki ve Mustafa'nın kanal linki olacak. Katıl üyesi olarak beni destekleyebilirsiniz. Bir sonraki davada görüşene kadar da kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.